فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün düşünceli olmak, başkalarını düşünmek, Allah'a ve Resulüne itaat etmek ve yöneticilere itaat etmekle ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu hadis-i şerifleri okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle okumuş olduğumuz bu hadislerin içeriğine her birimizin tabi olmasını nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de ve Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerifte bize şöyle buyuruyor. Yanında ihtiyacından fazla binek hayvanı olanlar olmayanlara versinler. Fazla azığı olanlar azığı olmayanlara versinler diye Efendimiz bize ne yapıyor? Emrediyor. Başkalarını düşünen kişiler yarınlara karşı sorumluluğunu bilen kişilerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu buyruğundan ne anlıyoruz? Kendimizin yanında fazla kullanmadığımız olarak da değerlendirebiliriz. İhtiyacımızın dışındakileri ihtiyacı olanlara verdiğimizde Allah'ı razı eden kişilerden oluruz kardeşlerim. Müslim'de, Tirmizi'de ve İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kişinin yiyeceği iki kişiye, iki kişinin yiyeceği dört kişiye, dört kişinin yiyeceği ise sekiz kişiye yeter. İki kişinin yiyeceği üç kişiye, üç kişininki dört kişiye olarak da bilmiş olduğumuz bir hadis-i şerif daha var. Yani sen 3-4 kişisin, sofrandan bir kişilik yiyecek al ve komşuna ikram et manasında hadis-i şerifler de var. Yani bizlerin önündeki bulunan yemek, buradaki hadis-i şerifin içeriğinde ne var? Kişiler kendi ellerindekini ikiye böldükleri zaman kendileri gibi bir kişi daha ne yapar? Yer, içer ve doyar. Yani bölüşmeyi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize tavsiye ediyor. Başkalarını düşünmek berekettir. Eğer bizler başkalarını düşünürsek bereketlenir sofralarımız, hayatımız. Buhari'de ve Müslim'de müttefikun aleyh olan rivayet Efendimiz şöyle buyuruyor. Ebu Hureyre radıyallahu anhu şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Her kim de bana isyan ederse Allah'a isyan etmiş olur buyurdu. Bugün hadis inkarcıları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin buyruklarının Allah'ın buyrukları olduğunu söyleyerek Efendimizin buyurmuş olduğu birçok hadisi ne yapmaktadırlar? Hayatlarına yansıtmamaktadırlar. Onların Bu yanlış hallerinden Rabbim Azze ve Celle kendilerini uzaklaştırsın inşallah. Allah'a ve peygambere itaat edenler, doğruluktan ayrılmayanlar, isyana kalkışmayanlardır. Yine İbn-i Mace ve Buhari'de geçen başka bir rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyuruyor. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Allah'a itaat etmek istiyorsak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını okuyacağız. Çünkü Allah'a en güzel bir şekilde itaat eden kimdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bana karşı gelen Allah'a karşı gelmiş olur. Devlet başkanına itaat eden bana itaat etmiş olur. Devlet başkanına karşı gelen bana karşı gelmiş olur. Bunu ayetler başlığı altında yöneticilere itaatte Nisa suresi 59. ayet-i kerimede ne yapmıştık? Belirtmiştik. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayan devlet başkanlarına itaat etmek kardeşlerim. Allah'a ve peygamberine itaat edenler en çok övülmeye layık olanlardır. Rabbim Azze ve Celle sizleri ve bizleri her birimizi dünyada ve ahirette övdüğü kimselerden eylesin kardeşlerim. Ve yöneticilere itaat etmekle ilgili Müslim'de ve Tirmiz'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ebu Huneyde Vail İbni Hücr radıyallahu anhu şöyle dedi. Seleme İbni Yezid el-Cufi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ya Nebiyallah, başımıza kendi haklarını bizden isteyen fakat bizim haklarımızı bize vermeyen yöneticiler tayin edilirse bizlerin ne yapmasını emredersin diye Efendimiz'e ne yapıyor? Soruyor. Bugün de insanlara haklarını vermeyen dünyadaki bütün yöneticiler, sırf insanları sömüren, dünyalıkları kendi hanelerine, kendi yandaşlarına çeviren kimseler var. Ama bugünküler Müslüman değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olan bir yöneticinin kendisine sorulmasına cevap veriyor. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilkinde bu soruya cevap vermedi. Bir daha sorulunca Efendimiz şöyle buyurdu. Onların sözünü dinleyip kendilerine itaat edin. Onlar kendilerine alsalar bile, sizin hakkınızı vermeseler bile sizin yöneticilere itaat etmeniz nedir? Farzdır. Ama Allah'a karşı gelmeyen, Allah'ın hükümlerini sizin üzerinizde uygulayan yöneticilere. Onlar yapmaları gerekenden, siz de yapmanız gerekenden sorumlusunuz. Birilerinin yapmış olduğu kötülükten dolayı bizlerin de kötülük yapması gerekmiyor. Bu da Müslüman olan kimsenin en belirgin vasıflarındandır. İnsanın şahsi çıkarlarına ters düşse bile devlet büyüklerinin dine aykırı olmayan emirlerine itaat etmelidir. Ama günümüzde maalesef yönetimin içeriğinin birçoğu dine aykırı. Rabbim Azze ve Celle bizi inşallah kendi emirlerini uygulayan yöneticilerin bölgelerinde yaşayanlardan eyler. Allah Azze ve Celle'ye karşı Emredilmiş bulunan emirleri yerine getirip kendisine teslim olan ve Müslüman olarak ruhunu aldığı kullarından eylesin Rabbim Azze ve Celle her birimizi. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.